Size baştan hemen böyle yapayım. Kulaklığım bozuldu. Yani bozulduğu için de arada cızırtılar olabilir. Cızırt, cız, cızırtılar için kusura bakmayın. İdare edin. Yakın zamanda çözmeye çalışacağım. Yeni bir kulaklık alarak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Abone olarak atmayı unutmayın. Bak elli abone olacağız. elli abone olacağız. Belki sürpriz. Belki diyorum. Belki olmayabilir. Söz, hadi kaçtım. Ay bir şey diyeyim mi? Uzun zaman olmuş ya ben buralara girmeyeli. Ya üf, şimdi gece dörde, saat dörde kadar ben böyle duracağım yani. Gerçekten yapacak başka bir şey yok. FNAF bir resmi geçseydim ya. FNAF bir çok sıkıcı abi. Bu arada FNAF biri, FNAF biri multiplayer oynamamı istiyorsanız kamerayı like atmayı. Şarj biraz fazla mı gidiyor, bana mı öyle geldi? Bu biraz fazla bir hızlı bitiyor yani. Şey yürüdü mü lan? Bu arada. My day, my fun day, my birthday, my... Ya bu oyun çok kolay ya.
Çok kolay.
İki ağız. Abi bu oyun niye bu kadar kolay ya? Tamam, lafımı geri almıyorum. Bu oyun çok kolay. Gitti. Bam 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 bam. Ananı! Ne oldu lan? O nasıl? O çok nadir bir şey değil mi? It's me yazdı. Hocam Golden Freddy. <laughs> Chica mutfakta mısın ya? Ne izliyorsun Chica mutfakta? Git ya. Aa, sapık. Vay abi, ne hoş geldin. Aa. Hop. Sen niye buraya gittin? FNAF kadar es çerez kadar oyun yok ya. FNAF dörde geldiğinde ne bakacağım acaba, çok merak ediyorum. Yine mutfakta. Her tarafını ağzına ediyor. Abi ben FNAF Pro'su muyum neyim ya? Abi bu geceyle geçersem ben Baba Pro Kola Cigan.
Oha! Ne diyorsun ya? O kadar hızlı mı ya? Peki saygı duyarım ama yani hiç gerek yok öyle bir şey gerçekten. Allah Allah. Allah Allah yahu. Foxy Bey siz yani bu kadar hızlı gelmezdiniz. Ters bir iş va- var. Da bakıyorsun lan. Tamam, belki oyunu biraz yumuşak almış olabilirim. Korkuttu. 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 Ama bak Bonnie ve Chica'dan korkmuyorum. Önemli olan korktuğum şey bu abi. Onları durdurabilirim ama ben bu zamana kadar Foxy'yi bir kere bile durduramadım. Bonnie olduğu yerde d- dans ediyor. Oğlum bu geriye geldi yine ya. Abi beni vallahi hasta yapacaksın şimdi ha. Gider misin ya? E, ya gel ya da git. Bam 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 pa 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 pa. Saat bir ve hala ye- yani şu an yetmiş şarjım kaldı. Büyük ihtimalle Freddy'ye gebereceğim. Kanka ben kaybettim ya. Yok. Kanka gitsene. Gece iki, ha, saat iki, şarjım elli altı. Ya kaybedersem diye bitireceğim. Tribe sokuyor Foxy ya. Kanka git. Gitsene. Ay, kış. Kış kış. He. Ne bakıyorsun? Kış kış. Şş, alo. Gitsene kardeşim. Ya sabır. Şükür Allah'ım. Sen ne bakıyorsun burada? Lan nereye görüyorsun? Şarjım yetmeyecek. Bu Fazbear'den nefret ettiğim şey bu şarj ya.
<laughs> Yapma ne olursun. Ananana. Abi ben bekliyorum sadece. Yok abi. Su gibi akıyor abi. Su gibi akıyor. Aynı bizim hayatımız gibi. Anın. Abi. Abi yapma. Gözünü seveyim yapma. <laughs> Hayır. Foxy çok korkutuyorsun. Hadi. İki. Gece. Hadi lütfen. A- Bir. Yapma. Yapma ne olursun. Hayır. Biter misin? Abi. Gitti. Gitti. Abi. <laughs> Aa, Allah. Abi. Abi.